İlk kez bir koalisyonu deneyecek olan iki büyük parti de birdenbire yepyeni özgürlüklerle kucaklaşan toplumda büyük bir sınava giriyordu. on yıl boyunca bin dokuz yüz altmışların sokaklarından sırasıyla işçiler, öğrenciler, polisler ve en sonda askerler geçecek ve demir yumruk inene kadar sınav devam edecekti. Bu film bin dokuz yüz altmış iki yılında Kayseri cezaevinde gizlice çekildi. Bir amatör kamera bir mahkumun yakını tarafından Kayseri'ye getirildi. Hapishanenin gayri resmi doktorluğunu da üstlenen Halil Akkurt tarafından içeri sokuldu ve tarihe bir belge olsun diye çalıştırıldı.
Sinema makinesi soktuk fakat sinema makinesini nasıl kullanacağını bilmiyoruz. Ben Anadolu çocuğuyum, Ali Anadolu Çorumlu. Ömrümüzde bir sinema makinesini ne görmüş ne elimize almıştık. Bu kamerayı kullanmasını bilmiyorduk. Biz böyle böyle boyuna oynatmışız şeyi. Halbuki sabit durması lazım.
Tüm acemiliğine ve izlediğiniz türden çekim hatalarına rağmen ilk kez kamuoyu önüne çıkardığımız bu film, on yıl süreyle ülkeyi yönetmiş kişilerin cezaevindeki yaşamlarının bir belgesi niteliğinde. Ankara'da D P'nin mirasçıları iktidar ortağıydılar ama asıl mal sahipleri Kayseri'de mahkumdular. Yassıada'da hüküm giyenler seçimlerden birkaç gün sonra kafileler halinde askeri uçaklarla Kayseri'ye taşınmışlar ve bu cezaevine yerleştirilmişlerdi. Gerçi artık aralarında devrik başbakan yoktu ama Cumhurbaşkanından bakanlarına, Genelkurmay Başkanından milletvekillerine kadar dört yüz elli kişilik D P kadrosu Kayseri'de adeta sürgünde bir meclis gibiydi. Dönemin cezaevi komutanı olan Yılmaz Erkekoğlu bu garip meclisin nasıl çalıştığını şöyle anlatıyor.
Bayar aynen Çankaya'da oturan bir cumhurbaşkanı gibi oturdu. Kayseri <laughs> cezaevinde de.
Herhalde arkadaşlarının desteğiyle kendisine bir koltuk alınmıştı. İstirahatlerinde o Cumhurbaşkanlığı <laughs> koltuğu gibi gene oraya otururdu. Danışmanları vardı, en yakın arkadaşları. Medeni Berkler, Himmet Ölçmenler, efendim bunlar Osman Kavrakoğulları, hiç Bayar'ın etrafından ayrılmayan insanlardı. Onlara talimat verir. Ankara'da hükümetin ve meclisin aldığı kararlar hakkında bilgi alır. Efendim, tekrar temsilci olarak Ankara'dan gelen kimselere o talimatları aynen iletilir. Yani ikinci bir hükümet ve o hükümetin başkanı da Kayseri'de Sayın Bayar'dı.
Bayar seçim öncesi İmralı'dan verdiği sinyallerle oyların A P'de toplanmasını sağlamıştı. A P'nin seçim başarısında bu gizli desteğin etkisi büyüktü. A P iktidara gelince herkesin aklına D P'lilerin artık affedileceği de geldi. Kayseri'dekilerin yakınları şimdi A P milletvekili olarak meclistelerdi. Basında da yandaşları vardı. Her türlü tehdide rağmen meclise bir af teklifini sonunda getirdiler.
Adalet Partisi gibi Demokrat Partisi'nin partinin varisi olduğunu iddia eden bir partinin bunu kendi teşkilatına, kendi vatandaşlarına anlatması da mümkün değildi. Gittikleri her yerde onları af diye, niye hala bunları hapishanede tutuyordunuz diye vatandaş şikayet ediyordu. E bu halet ruhiye içerisinde elbette kendilerine bir başka şekil vermek mecburiyetindeydiler.
Biz diyorduk ki bir yerde jet pilotlarının ses duvarını aşması gibi biz korku duvarını aşmalıyız. En iyi yerde bu af meselesidir. Çünkü millet affı istiyor. Zaman geçtikçe basında, millette, her taraf, hatta bazı halk partileri de affı istemeye başladı. O zaman biz diyorduk ki bu affı getirelim, şu korku duvarını aşalım, şu yirmi yedi Mayıs baskısından zinde kuvvetler korkusunun öbür tarafına geçelim diye düşünüyorduk. Yani ne olur diye düşünmüyorduk hiç. Biz geçtiğimiz zaman her şeyin hallolacağına kaniydik.
Oysa duvarı örenler yani zinde kuvvetler tetikteydiler. Kayseri'de sessiz sedasız volta atan D P'lilerin affı lafından asıl rahatsız olanlar da onlardı. Daha üç beş ay önce idamlarından söz edilenlerin şimdi aflarının gündeme gelmesi Ankara'da bazı tüyleri diken diken ediyordu.
Bu af meselesini o kadar istismar ettiler ki arabaların yeni plakalarında bütün Adalet Partiler af plakalarını aldılar. A P plakalarını aldılar ama afı daha çok aldılar. Sonra bir karşıt olarak e, devlet kurumları resmi arabalarına afı verdi.
Korkulan şey çok geçmeden başa geldi. bin dokuz yüz altmış ikinin ilk günlerinde Tevfik İleri'nin cenazesinde eski demokratlar af sloganları atınca ortalık karışıverdi. İstanbul'da gençler sokaklara döküldüler. Ellerinde bayraklar ve Atatürk resimleriyle binlerce genç af aleyhinde sloganlar atarak yürüdü. yirmi yedi Mayıs şehitleri için saygı duruşunda bulunuldu. D P'lileri kınayan hararetli konuşmalar yapıldı ve nihayet öğrenci dernekleriyle birlikte subaylar da Atatürk anıtına çelenk koyarak tavırlarını sergilediler. Yatıştı sanılan eski kin yeniden dirilmişti. İşte o günlerde tam da bu hava içinde Ankara'da patlak veren bir başka olay işi iyice çığırından çıkardı. Bu kez fitili ateşleyen bir A P milletvekili oldu. Başkenti sarsan fırtına bir içki masasında koptu. A P milletvekili Nuri Beşer o gün Anadolu Kulübü'nde İller Bankası Genel Müdürü Selahattin Babüroğlu ile yemek yiyordu. Babüroğlu eski askerdi. Konu askerlerden açılınca Nuri Beşer ordu mensuplarını çok rahatsız edecek bir şeyler söyledi. İşte bu sözler üzerine kulüpte kavga çıktı. Beşer acilen oradan uzaklaştırıldı. Sanki başkente bir yıldırım düşmüştü. Olay on beş dakika içinde Ankara'daki bütün ordu birliklerinde duyuldu. Bütün garnizonlardan beline silahı takan subaylar sokağa fırlıyor ve ev ev A P milletvekilini arıyorlardı. Tam bir sürek avı yaşanıyordu. Bu küçük olay pek çok askerin aylardır içine attığı tepkiyi dışa vurmuştu. İşin şakası yoktu. Beşer bulunsa kan akabilirdi. A P için Nuri Beşer'i feda etmekten başka çare yoktu. Hedefteki milletvekili partiden ihraç edildi. Dokunulmazlığı kalkar kalkmaz da iş adalete intikal ettirildi ve Beşer mahkum oldu.
yirmi dört saat içinde dokunulmazlığı kalktı. Ve de böyle bir olay yaşanmamıştır. Ordunun siyaset üzerindeki baskısı bu derece yoğundu. Ve bu baskıyı kabulleniyorlardı.
Kimse kurtaramadı beni. Kimse bana selam vermeye korktu aslında. Ne yaptım ben? on dört gün Ankara'da her gece bir ev değiştirdim. Her gece bir ev değiştirdim ben. on dördüncü günü ben meclise gittim. Savunmamı yaptım.
Ancak sinirler yatışmadı. Asker silahı davranmıştı bir kere. Ani bir olayda tepkinin nasıl büyüyeceği ortaya çıkmıştı. Ordu artık ayaktaydı. Özellikle Talat Aydemir'in başını çektiği Albaylar Cuntası kıpırdanıyordu. Ve tabii kışlalardaki bu kıpırdanmanın ayak sesleri hemen Ankara'da Ayten Sokağa ulaştı. Orduyu avucunun içi gibi iyi tanıyan İsmet Paşa hemen bir radyo konuşması yaparak tavır almayı düşündü. Damadı gazeteci Metin Toker'i çağırarak yapacağı konuşmayı kelime kelime dikte ettirdi.
Bu radyo konuşmasında iki hususu gayet açık şekilde belirtiyordu. Bir, demokrasiye karşı hiçbir hareketin içinde yer almam, aksine onunla mücadele ederim. Bunu herkes böyle bilsin. İkincisi, bir takım hınç ve intikam duygularının teşvik edilmesine, tahrik edilmesine ve bunların harekete geçmesine başbakan olarak kesinlikle izin vermem.
Mesaj gayet açıktı. İsmet Paşa hem D P'nin intikamı peşinde koşanlara hem de bunu fırsat bilip müdahale hesapları yapanlara, yani cuntacılara gözdağı veriyordu. İnönü tavrını bu kadar net bir şekilde belirledikten sonra ikinci kozunu oynadı. Sunay'ı devreye soktu. Genelkurmay Başkanı Sunay hem İnönü'ye yakındı hem de bu tür maceraperest girişimlere karşıydı. Tehlikeyi görüyor ve ordunun artık hızla kışlasına çekilmesini savunuyordu. Şimdi zemin yoklama sırası Sunay'daydı. Genişletilmiş komuta konseyini acilen toplantıya çağırdı. Orduda kozlar bu zirvede paylaşılacaktı. O akşam tam yetmiş iki kumandan Genelkurmay karargahında toplandılar. İki cepheye ayrılmışlardı. Müdahale isteyen Talat Aydemir ve albaylar bir yanda, buna